Merhabalar Serdar Bey, nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Programımıza hoş geldiniz öncelikle. Ve sizleri biraz tanımak istiyoruz. Serdar Bey, bu sektöre girişiniz nasıl oldu? Sizlerden dinleyelim.
Sektöre giriş babadan geliyor, dededen geliyor. Baba mesleğini geliştirdik. Babamız okuttu. Güzel sanatlar da var, baba mesleği de var. Böyle gidiyoruz.
Evet. Nerede bitirdiniz üniversiteyi?
Trakya Üniversitesi Edirne
Güzel Sanatlar Bölümü mezunusunuz.
Güzel Sanatlar. Teknik ressam branşında böyle böyle çalışıyoruz. 37 yıldır, 37 yıldır çalışıyorum.
Kaç yıl oldu? 37 yıldır sektörün içerisinde varsınız. Peki Serdar Cam Dekorasyon olarak kaç yılında kuruldunuz?
3 Mart 95.
O da 95 yılında kuruldu. Peki vermiş olduğumuz hizmetlerden biraz bahsedelim o zaman Serdar Bey, neler yapıyorsunuz?
Genelde cam sanatları, genelde iç kapılarda, dış mekanlarda, vitrin süslemeleri, camı işliyoruz, süslüyoruz.
İşimiz sadece camda değil ama diğer türlü
Diğer türlü cam işlerimiz de var. O da yapan olmadığı için, eksiklikleri gidermek için.
neler var kategori olarak biraz sayalım.
Kategori nakkaşlık var, hattatlık var. Cami süslemesi, kilise süslemesi, duvar, sütun, tavan. Ayrıca maketçilik var. Projeye uygun tasarımlar. Yapan olmadığı için yapıyoruz.
Bir de cam işleme sanatı.
Ağırlığımız cam işlemi.
Peki neye göre bunların çizimlerini yapıyorsunuz?
İstenilen desenler, motifler var. Ölçüye göre büyütüyoruz, küçültüyoruz. İstenilen renkler. Bize danıştıkları da oluyor. Kendi seçenekleri de oluyor. Bazen karar verilmez. Bazen karar bizi bırakırlar. Bir motifin seçimini bir ay düşünen de oluyor. 3 yıl düşünen de oluyor.
Evet.
Belli olmuyor.
Ve ya müşterinin isteğine göre ya da sizin zevkinize göre, görselinize göre bunların düzenlemeleri yapılıyor.
Genelde tabii. Müşteriye hizmet.
Sadece Muğla bölgesinde değil mi?
Muğla ili etrafındayız.
Neler yaptınız peki bu zamana kadar örneklendirirseniz?
Neler yaptık? Kuyumcu dükkanların süslemesi, otel giriş kapıları, onların içinde ayna süslemeleri, camilerde süslemeler yaptık.
Hı hı.
Bina içi ev kapıları, vitrin camları, boy aynası, lavabo aynası, alan geniş
Peki Muğla bölgesinde ilgi var mı? Yoğun mu?
var.
Ve bu işi yapan teksiniz sanıyorum.
Şu anda tekim.
Çok güzel, şanslısınız da aynı zamanda.
Taklit yapanlar da var ama tercih bana yapılıyor.
Siz bir de uzun yıllardan beri sektörün içerisinde olduğunuz için artık işin ehlisiniz.
Tabii.
Tabii ki tecrübe konuşuyor burada.
Tecrübe.
Peki hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz Serdar Bey?
Önce müşterinin beğenisini, onu kullanabilmesini. İşi yapmak değil de müşterimizin kullanabilmesi çok önemli.
Evet.
Uzun yıllar. Torunlarını bırakabilecek şekilde. Ama taklit yapanlar da var. Yaptığı eser bir yıl dayanmaz.
Genelde sizinki uzun ömürlü oluyor. Tabii verdiğimiz her hizmetinde daima arkasındayız.
Uzun. O sayede.
İşçilik de çok önemli burada.
Evet.
Peki ilerleyen günlerde başka projeler düşünüyor musunuz burası için?
Bakalım, eleman yetiştirirsek devam ederiz. Yoksa biz de yavaş yavaş kapatırız.
Evet, şimdilik bu sektörde kaliteden ödün vermeden.
Bilgisayar çağında biz artık yok olmaya gidiyoruz.
Sektörü o şekilde mi görüyorsunuz? Hani şu anda sektörün ilerleyişi nasıl size göre?
İlerleyişi iyi değil. Sanat bitiyor. Sanat bitiyor.
Aslında baktığımız zaman günümüze sanatla haşır neşiriz, önem veriyoruz. Neden peki yok olduğunu düşünüyorsunuz?
Önem veren çok. Gönülden bağ kuranlar çok da iş sipariş verisi, iş yaptırma falan yok.
Evet. Biraz sözde o zaman önem veriyoruz, doğru mu?
Sözde olur. Gönülde var.
Ve sizlere teşekkür ederim Serdar Bey.
Teşekkür ederim.
Sektörünüzle alakalı değerli bilgiler aldık. Bir başka programda görüşmek üzere o zaman.
Oldu efendim. Yine bekleriz.